Onu içeri alma. Bağımlılık annemizi yavaşça aldı. Onu sarstı ve yatağındaki şiltenin içine gömülerek uyuması için ona şarkı söyledi. Annem arka dişleri döküldüğünde onları küvetin kenarına bıraktı. Yedi yaşındaydım ve onları bir kibrit kutusunda sakladım. Onun kayıp parçaları sonsuza dek kaybolmasın diye güvende tuttum. Belki bir gün onu tekrar bir araya getirebilirdik. Evimiz üstümüze yıkıldı ve kendimizi toparlamak için elimizden geleni yaptık. Tavanlarda su hasarı vardı. Alt merdivenlerde çürüme izleri vardı ve kışları radyatörler pas tutuyordu. Ama yine de bizim evimizdi ve Annie onu bir yuva haline getirirdi. Kız kardeşim Annie morarmış dizlerime orantısız yara bantları yapıştırır ve ılık mikrodalga yemekleriyle bana annelik yapardı. Bana hayalet hikayeleri anlatırdı ve daha sonra yalnız uyumaktan korktuğum için onun yatağında yatmamı aldırmazdı. Bana dans etmeyi öğretti. Oturma odasındaki halının üzerinde yalın ayak ve televizyondaki müzik kanalının sesini sonuna kadar açıp ergenlik öncesi kalçalarımızı sallayarak dans ederdik. Her zaman önce benim duş almama izin verirdi. Böylece sıcak suyun tadını çıkarabilirdim ve soğukla yetinmek zorunda kaldığında asla şikayet etmezdi. Her gün okuldan önce saçlarımı tarardı. Dolaşan saçlarımı kopardığı zaman çığlık atıp ona vurduğumda bile. Annie babası her kimse onun gibi koyu renk saçlıydı. Ama ben sarışındım. Annie de sarışın olmak için yanıp tutuşuyordu. Marilyn Monroe gibi, annem gibi. Sanırım bunun onları yakınlaştıracağını, anneme çocuğunun babasını daha az hatırlatacağını düşünüyordu. Ellerini bir kez daha saçlarımda gezdirmesi için her şeyimi verirdim. Canımı yaksa bile. on sekiz yaşıma geldiğimde New York'a taşındı ve bir daha asla geri dönmedi. Hala bazen onu hayal ediyorum. Annemize ayak uydurmak imkansızdı ve küçük yaştan itibaren her zaman geride kalacağımızı öğrendik. Bu durumu hiç kolaylaştırmadı. Hafif içtiği zamanlarda ışıl ışıldı ve bizi sabahın üçünde vişne şurubu damlayan kreplerle uyandırırdı. Bazen hava uygun olduğunda ve tek başına sarhoş olmaktan bıktığında okulumuzu arar ve ikimizin de yaz hastalığına yakalandığını söylerdi. Sahile giderdik. Okyanus günlerimizden birinden sonra eve dönerken ve arabanın arka koltuğunda tuzlu parmaklarımı emerken dokuz yaşında olduğumu hatırlıyorum. Annie saçlarını o günlerde sarıya boyatmıştı. En iyi arkadaşı Jane mutfak lavabomuzun üzerinde eğilmesine yardım ediyordu. Arkadan kimin anne, kimin kız olduğunu anlayamıyordum. Radyo açık ve camlar kapalı, içeride gökyüzü esiyordu. Annem çok içtiği zamanlarda bütün gece dışarıda olurdu. Saçları bir güzellik kraliçesi gibi toplanmış, gözleri parıltılı ve siyah halkalarla dolu olurdu. Bazen bir ya da iki gün ortadan kaybolurdu.
Bize asla önceden haber vermezdi. Bazen boş bir eve uyanırdık. Buzdolabı dolu, kapısında annemin rujundan bir öpücük izi olan ve yakında döneceğini söyleyen bir not olurdu. Bazen eve erkek getirirdi. Masayı bira kutuları ve kül tablalarıyla doldururdu. Duman havaya kadar yükselirdi. Annem sisin içinde kaybolurdu. Başımızın üzerinde yastıklarla uyur, bütün gece bangır bangır çalan müziği bastırmaya çalışırdık. Ve sabah mutfak masamızda kahveyi nereye koyduğumuzu soran yabancılarla uyanırdık. Annem çok az içtiğinde kendini kaybederdi. Yiyecek almazdı ve buzdolabı bomboş kalırdı. Sürekli sigara içerdi. Merdivenlerin duvarlarında sigara yanıkları bırakırdı. Sanki duvarlar hastaymış ve çürüyormuş gibi. Zar zor uyur, gözlerinin altında mavi yarım aylarla dolaşır, eklemleri ağrırdı. En ufak bir şeyde çığlık atardı. Bir keresinde kanepeye bir bardak meyve suyu döktüğümü hatırlıyorum. Bana ölü gözlerle baktı. Beni halının üzerine sürükledi. Sonra kanepedeki tüm yastıkları alıp arka bahçeye götürdü ve ateşe verdi. Annie pencereden bir süre izlemeye gitti ve sonra yanıma yere oturdu. Sırtını koltukların iskeletine, başını köprücük kemiklerimin çukuruna dayadı. Annem çok içtiğinde en kötüsü olurdu. Her şeye ve her şeye çok yüksek sesle ve çok uzun süre gülerdi. Ta ki ağzı titremeye başlayıp kahvaltı masasında mısır gevreğine sarılıp ağlamaya başlayana kadar. Annie annem böyle olduğunda içine kapanır, kendi içinde kimsenin onu incitemeyeceği derin bir yere giderdi. Sabaha kadar televizyonda eski siyah beyaz filmleri izler, ezbere bildiği replikleri dua gibi fısıldardı. Ben beş yaşındayken annemi yatağında sızmış bulduğumda ağlardım. Asla uyanamayacağından emindim. Annie gözyaşlarımı siler ve bana onun masal kitabımdaki prensesler gibi sadece uyuduğunu söylerdi. Birlikte annemin yatağına oturur ve uyanmasını beklerdik. Büyüdüğümüzde annemi defalarca banyo zemininden kaldıran bendim. Ve Annie onu yatağına yatırır, saçlarını düzeltip yüzünü temizler, ağzındaki kusmuğu siler ve altına işemişse kıyafetlerini değiştirirdi. O zamanlar onları izlerken Annie'nin artık anne olduğuna hiç şüphe yoktu. Ekim ayıydı ve ben on üç, Annie on altı yaşındaydı. Bir çarşamba gecesiydi ve annem iki gündür ortalıkta yoktu. O sabah bizi ankesörlü telefondan aramıştı. Sesi titriyordu ve yeni arkadaşlarıyla çok iyi vakit geçirdiğini ve iyi olduğumuzu umduğunu söylüyordu. Bana iyi bir doğum günü geçirip geçirmediğimi sorduğunda telefonu yüzüne kapattım. Doğum günüm bir gün önceydi. Annie bana bir yığın hediye vermişti. Çilekli dudak parlatıcısı ve parıltılı ojeler. Bunları almak için parayı nereden bulduğunu sormadım. Umrumda da değildi. Jane ile otobüse binip sahile gittik ve benim için yaptığı doğum günü pastasını yedik. Kremasına kum karışmıştı. Tadı tatlı ve deniz gibiydi. Her ısırığım ve dişlerime değen şekerin tadını çıkarıyordum. Güneşin batışını izledik. Ben mumlarımı üflerken Annie Nokia'sıyla bulanık fotoğraflar çekti. Defalarca annemin eve gelmemesini, bu sefer gitmiş olmasını diledim.
Ama o çarşamba gecesi Annie ve ben konuşmuyorduk. Öfke aramızda ağır bir şekilde asılı duruyor ve döşeme tahtalarından sızıyordu. Merdivenlerin dibinde ayağa takıldığında başlamıştı her şey. İkimiz de gülmüştük. Annie başını geriye atmış, ön dişlerinin arasındaki açıklık ışıkta görünüyordu. Onu kaldırmak için eğildiğimde yanaklarımdaki çillere değen sıcak nefesini hissettim. Kollarını bıraktım ve tekrar düştü. Yere çarptı ve sırıtarak saçlarını yüzünden silkeledi. Nefesi viskiyle ağırlaşmıştı. Ben de onu kaldırmayı ve tekrar tekrar düşmesini izlemeyi istemiyordum. Tıpkı annem gibi bir daha asla ayağa kalkamayacağını biliyordum. Ona baktım. Sarı saçları gözlerinin üzerinden sarkıyordu ve tek görebildiğim annemizdi. Sonra koşmaya başladım. Ayaklarım kalp atışları gibi koridora çarpıyordu. Mutfağa koştum ve elimizdeki tüm şişeleri lavaboya döktüm. Annie beni durdurmaya çalışırken onu geri ittim. İçkiler dökülürken parmaklarına bulaştı. Omuzlarımdan tuttu ve en son şişeyi düşürmemi sağladı. Şişe ikimizin arasına yere düştü. Cam kırıkları sanki yıldızları gökyüzünden sürükleyip kırmışız gibi parlıyordu. Asla yerine koyamayacağımız parçalar gibi. Dışarıda açık pencerelerden gökyüzü soluk altın rengine döndü. Bulutlar ufukta pembe ve krem rengi bir karmaşa oluşturdu. Dizlerinin üzerindeki parçaları toplayan kız kardeşimi izlerken ağladım. Annie böyleydi işte. Çok geç olsa bile her zaman bir şeyleri düzeltmeye çalışırdı. Yemek kokusu beni odamdan sürükledi. Midem göğüs kafesimin arasında sıkışmıştı. Annie makarna pişiriyordu. Mikrodalgada yapılmamış gerçek bir yemek. Masayı hazırlamıştı. Tammy Wynette C D çalardan usulca şarkı söylüyordu. Annie yoğun ve sıcak domates sosunu karıştırırken kalçalarını hafifçe sallıyordu. Sessizce yemek yerken her lokmada onu daha çok affediyordum. Annem asla yemek pişirmezdi. Çocukluğumdan beri en sevdiğim yemeğin spagetti olduğunu hatırlamazdı. Ve asla masada oturacak kadar uzun süre ayık kalmazdı. Annie annem değildi. Sesi ilk duyduğumuzda bulaşıkları yıkıyorduk. Camın iç tarafında bir güve geziniyordu ve ben de onu karanlıkta dışarı çıkarmak için camı açtım. Arka bahçeden hafif bir ses geldi. Uzaklardan geldiğinden dinlemek için başımı eğdim. Ağlıyordu. Yan komşumuz iki yaşındaki Mika'nın bizim duyabileceğimiz kadar yüksek sesle öfke nöbeti geçirdiğini ya da sokağın aşağısındaki keşlerin kedisi Lucky Strike'ın bazen yaptığı gibi yemek için yalvardığını düşündüm. Ayak bileklerime dolanarak yanıma geldiğinde onu hep beslemek isterdim. Ama Annie beni hep durdurur, bir kere vermeye başladın mı asla durmazlar derdi. Geriye dönüp baktığımda kediden bahsettiğini sanmıyorum. Annie verandanın etrafına asılmış Noel ışıklarını çevirdi. Ve biz de plastik şezlonglara oturup gökyüzünü seyrettik. Küçükken dışarıda otururduk ve Annie bana tüm takım yıldızlarının isimlerini ve gece gökyüzüne nasıl asıldıklarının hikayelerini anlatırdı. Hepsini kendi kendine uydurduğunu anlamam için büyümem gerekti.
Bu hala oynamayı sevdiğimiz bir oyundu. Seçebildiğimiz şekiller için saçma hikayeler uyduruyorduk. Bilgece başını sallayarak ve gülümsemesini gizleyerek "Aa evet, şuradaki Coors Light. Tanrı onu üstü açık arabasının camından düşürüp bir daha almadığında oraya geldi," dedi. Ellerimi sallayarak ve elektrik hatlarının ötesini göstererek "Elbette," dedim. Eni sırıtarak "Evet, eğer dilek tutarsan tüm hayallerinin gerçekleşeceğini söylerler," dedi. Sonra gülmeyi kesti ve sessizleşti. Yüzü tüm ölü yıldızlara doğru eğildi. "Hadi dileyelim Emi," dedi. "Hadi dileyelim." Biz de öyle yaptık. Ağlama sesi bizi böldü. Bu sefer daha yakındı ve kesinlikle insandı. Şaşkınlıkla birbirimize döndük. Eni omuz silkti. Ben de gözlerimi kısarak karanlığa baktım. Sesi bir bebeğe benziyordu. Kaybolmuş, yorgun ve yalnız. Yavaşça ayağa kalkarak "Mika olmalı," dedim. "Belki de arkadan dolaşmıştır. Connie'yi arayıp onu buraya getireceğimizi söylemek ister misin?" Eni cevap vermedi. İçimi çektim ve gözlerimi devirdim. Tamam o zaman, her şeyi ben yaparım. Verandadan çıktım. Çimenler topuklarımı yumuşak bir şekilde değiyordu. Hava yağmur yağacakmış gibi kokuyordu. Taze ve temiz. Em, Eni'nin sesi gergindi. Bir gülümsemeyle ona döndüm. Onun yüzündeki ifadeyi görünce yüzümdeki gülümseme kayboldu. Em, hemen içeri gir. Gözlerini karanlığa dikmişti. Beni geçip tek eliyle kapıyı açtı, parmaklarıyla mandalı kurcaladı. Toprakta yalın ayak donup kaldım. Neye baktığını görmüştüm. Arka çitin yanındaki çalıların arasında dizlerini çenesinin altında düzgünce birleştirmiş ve kollarını bacaklarına dolamış biri çömelmişti. Ağzı açıktı. Ağlarken usulca açılıp kapanıyordu. Karanlıkta kaybolmuş bir çocuk gibi. Hayır, bir çocuk değildi. Daha çok karanlığın örtüsü altındaki sesi taklit eden biriydi. Aniden sırtını dikleştirdi. Yüzü hala gölgeye gizlenmişti. Uzun boylu ve inceydi. İnsan standartlarına göre olağanüstü zayıftı. Panik beni harekete geçirdi. İnsanların hala doğada yaşadığı zamanlardan kalan hayvani içgüdülerle ilerledim. Eni'den daha hızlıydım. Onu içeri sürükledim ve kapıyı arkamızdan çarparak kilitledim. Kilitlerken menteşelerin üzerinde zıpladığını duydum. Adamın uzun ve bilinçli adımlarla yavaşça eve yaklaşmasını izledik. Eni elime uzandı ve beni sıkıca tuttu. Omuzlarımdan tutarak yüzümü ona çevirdi. Arkanı dönme Emi, arkanı dönme. İçgüdüsel olarak omzumun üzerinden karanlığa bakmaya başladım. Eni yüzümü sertçe kavradı ve başını salladı. O zaman ciddi olduğunu anladım. Ben... Sesi çatallaştı ve boğazını temizledi. Elimi acıtacak kadar sıkı kavradı. Tırnaklarını batırdı. Kendini toparladı. Birbirine kenetlenmiş parmaklarımıza baktım. İkimiz de aynı kemiklerden doğmuştuk. Polisi arayacağım ve her şey... Sesi titredi, kekeledi. Gözyaşları kirpiklerinden döküldü. Eni asla ağlamazdı. Telefonun verandada diye fısıldadı ve safra boğazımdan yukarı doğru tırmandı. Telefon üst kattaydı, şarj oluyordu.
Sessizliği yumuşak bir tık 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 sesi doldurdu. Eni iri gözlerle pencereye döndü. Bu birinin alnının yavaşça ve tekrar tekrar cama çarpmasının sesiydi. Sonra darbeler hızlandı. Hem hız hem de güç kazandı. Deri camla buluştu. Ta ki camları sarsacak kadar sert bir şekilde cama çarpana kadar. Bir an sonra tıkırtılar kesildi ve Annie'ye artık bakıp bakmayacağımı soracaktım ki Annie çığlık attı. Ardından cam kırılma sesi ve büyük bir gürültü geldi. Bahçemizde her kim varsa az önce yüzünü camı kıracak kadar sert bir şekilde pencereye çarpmıştı. Merdivenleri ikişer ikişer çıktık. Çürümüş olanları alışkanlıktan atladık. Bir kez arkama bakmak için döndüm ve Annie ben göremeden yüzümü geri çekti. Banyoya varıp kapıyı kilitlediğimizde cam kırılma sesi arkamızdan yankılandı. Annesini çağıran bir bebeğinki gibi zayıf, miyavlayan bir ağlama koridoru doldurdu. Duvarlar ve girişler arasında sıkışıp kaldı. Annie sırtını kapıya yasladı, ayaklarını küvete dayadı ve mutfaktan aldığı bir bıçağı tuttu. Ben de ona katıldım, omuz omuza verip aynısını yaptım. Merdivenlerden yavaş ayak sesleri gelmeye başladı. Hesaplı ve sıradan. Ağlamalar kahkahayı andıran alaycı bir niteliğe büründü. Kısa, tiz ses patlamalarını tiz kıkırdamalar izliyor, ardından sessizlik geliyor, ancak bir an sonra yeniden başlıyordu. Üst kattaki ilk kapı benim odamdı ve kapının çarparak açılma sesini duydum. Bizi arıyordu. Ne oluyor böyle diye Annie'ye sordum. Akmasını engelleyemediğim gözyaşlarımı silmeye bile zahmet etmedim. İkinci bir kapının çarparak açılma sesini duyduğumuzda kız kardeşimin kendini yerden kaldırmasını ve ellerini kapıya dayamasını izledim. Annemin odası. Koridordaki bir sonraki oda banyoydu. Annie beni ayağa kaldırdı ve bıçağı bana uzattı. Başımı salladım ve kullanmak zorunda kalırsam ne olacağından korkarak bıçağı ona doğru geri ittim. Annie beni itti ve bıçağı ellerime bastırdı. Baş parmağıyla kenarından o kadar sert bastırdı ki kanı aktı. Bileğinden aşağıya doğru akan kıpkırmızı damlaların dolambaçlı yolunu izledim. Acıya rağmen Annie bıçağı ellerime bastırmaya devam etti. Sonunda bıçağı ondan aldım. Annemin odasının banyoyla ortak duvarına bir şey çarptı. Ardından tiz bir uğultu geldi. Nefesimi tuttum ve kalbimin boğazımda çılgınca attığını hissettim. Odamdan telefon alacağım, dedi kız kardeşim. Başımı itiraz edercesine sertçe salladım. Ben daha bir şey söyleyemeden Annie eliyle ağzımı kapadı. Elindeki kanın tadını alabiliyordum. Tuzlu ve tatlıydı. Okyanus kıyısındaki doğum günü pastası gibi. Evet, telefonu alacağım ve polisleri arayacağım. Her şey yoluna girecek. Tekrar başımı salladım. Tek yolu bu diye ısrar etti Annie. Ben gittiğimde kapıyı kilitlemeni istiyorum. Ve hiçbir şey ya da hiç kimse için açmanı istemiyorum. Ne benim için ne de bir başkası için. Bana söz ver. Başımı salladım. Ve Annie dudaklarıma öyle bir bastırdı ki gözlerim yaşardı. Söz ver bana Em.
Yan odada bir şey kırıldı. Annie yüzümdeki saçları taradı ve nazikçe kulağımın arkasına sıkıştırdı. Söz ver diye mırıldandı ve kapının kilidini olabildiğince yavaş açtı. Sürgü hafifçe sürtündü. Omzunun kıvrımının karanlık koridorda kayboluşunu izledim. Ay tutulmasındaki ay gibi. Ve sonra gitmişti. Bir saniyeliğine hareket edemedim ya da nefes alamadım. Sonra sürgüyü kapattım. Tam o sırada kapının dışından bir şey sekti. Tiz bir çığlık koptu. Ve ardından kapı kolu bir vidayı gevşetecek kadar sert bir şekilde aşağı yukarı sallandı. Fayansların üzerinde bana doğru yuvarlanışını izledim. Ve sonra her şey hareketsiz kaldı. Sırtım kapıya dönük oturmuş bıçağı tutuyor ve onun yerine Annie'nin elini tutmayı diliyordum. Sessizlik devam etti. Bir an için tek ses odayı yavaşça dolduran nefesimin sesiydi. Yalnızlık hissini bir ses bozdu. Em, kapıdan tanıdık bir ses geldi. İrkilerek bıçağı öncekinden daha da sıkı kavradım. Tatlım, neler oluyor? Anne! Sesim çatladı. Anne sen misin? Titrememek için kollarımı kendime doladım. Tatlım, sorun yok. Sadece kapıyı aç. Sorun yok, beni içeri al. Kapı kolu tekrar tıkırdadı. Bu sefer daha yumuşaktı. Bırak gireyim, her şey yolunda. Sabırsızca kapıya vurdu ve ben de sürgünün kolunu tuttum. Gözlerimi kapadım. Sesi çok üzgün ve kaybolmuş geliyordu. Sadece çocukken salıncaktan düşüp dizimi sıyırdığımda yaptığı gibi bana sarılmasını istedim. Belki bu sefer ciddiydi. Belki de her şey yoluna girecekti. Elim tekrar sürgüye gitti. Kız kardeşimin sesi kapıdan geldi, sıcak ve nazikti. Evet Emily, bizi içeri al, her şey yolunda. Elim sürgünün üzerinde dondu ve silahımı daha sıkı kavradım. Annie bana asla tam adımla hitap etmezdi. Bir el kapıya vurdu, kolu tıkırdadı. Emily, bizi içeri al. Annie'nin sesi alçak ve gırtlaktan geliyordu. Ardından daha önceki tiz kıkırdamalar geliyordu. Annem de yalvararak ve ağlayarak konuşmaya başladı. Sesi gittikçe yükseliyordu. Bizi içeri al, bizi içeri al, bizi içeri al diye tekrar tekrar bağırdı. Yumruklarını kapıya vurarak noktaladı. Yatmadan önce anlatılan hikayeleri ve yatağımızın altından çıkmaması için dua ettiğimiz şeytanları ve canavarları düşündüm. Tatlım, özür dilerim. Doğum gününü kaçırdığım için özür dilerim. Çok kötü bir anne olduğum için özür dilerim. Lütfen. Sesi kesildi ve ağlamaya başladı. Sadece beni içeri al bebeğim. Çok özür dilerim. O benim kız kardeşim değil. Sen de annem değilsin. Ellerimi başımın üzerine koyarak kapıya doğru çığlık attım. Küvete tırmandım. Cenin pozisyonu aldım ve bıçağı göğsüme bastırdım. Kapının dışında ne olduğunu bilmiyordum ama Annie olmadığını biliyordum. Televizyon kanalını her değiştirdiğimde beni azarlayan, bana mutlu yıllar dileyen, kötü notlar aldığımda bile zeki olduğumu söyleyen, bana hiç uyanmayan prenseslerle ilgili hikayeler anlatan ses değildi. İnsan değildi.
Alt kattan patlama ve bağırma sesleri geldi. Ardından koşan insanların ayak sesleri duyuldu. Alçak gırtlaktan gelen bir uluma evin içinde yankılandı. Sesin içinde boğulacakmışım gibi hissedene kadar odayı doldurdu. Ve sonra kapı tekmelendi. Çığlık attım, gözlerimi kapadım ve ölmeyi bekledim. Bir an sonra kollar beni buldu, küvetten kaldırdı ve odadan dışarı taşıdı. Aşağı indirilirken kapının dışına baktım. Kapının dışı yere kadar uzanan uzun, kazıyıcı pençe izleriyle kaplıydı. Koridoru yırtılmış yastıkların yumuşak tüylü kalıntılarıyla kaplı buldum. Sanki içeriye kar yağmış gibi görünüyordu. Üniformalı adamlar vahşi bir şey tarafından parçalanmış gibi görünen odaların her birini kontrol ederken minik tüylerin yavaşça süzülüşünü izledim. Dışarıda polis arabaları ve bir ambulans garajımızın önünde bekliyordu. Ve orada tüm bunların ortasında mavi ve kırmızı ışıklarla yıkanmış ve karanlıkta neon bir melek gibi parlayan Annie vardı. Kendimi memurun omuzlarından attım ve ona doğru koştum. Sonra ikimiz birlikte kırık parçalarımızla uydurduğumuz tüm o takım yıldızlarının altında durduk. Ara sıra sallanan ambulanstan boğuk çığlıklar geliyordu. Annie yavaşça başımı çevirdi ve göğsümü sızlatacak kadar hüzünlü bir şekilde gülümsedi. Anlamıştım. Görünüşe göre iblis falan yokmuş. Hiçbir vahşi hayvan veya kötü adam içeri girmeye çalışmıyormuş. Sadece annem içki, uyuşturucu ve bunların arasındaki her şeyle aklını kaçırmış. Bir haftalık aleminin sonuna gelmiş. Sonunda kafasının içinde bir şeyler kırılmış. Bu sefer ne kadar uğraşırsak uğraşalım onu tekrar bir araya getiremiyorduk. Bazen son bir kez düşersiniz ve bir daha asla ayağa kalkamazsınız. Annie onun incecik bedenini bahçede görmüştü. Ağzından kan damlıyordu. Kollarında haritası çıkarılmamış yollar gibi izler vardı. Bir kez daha içmek, bir kez daha kafayı bulmak için yanıp tutuşuyordu. Çöpe attığım tüm alkolleri mutfakta aramış, bulamayınca da banyoda sakladığı Zula'nın peşine düşmüştü. Beni istememişti. Sadece kapının diğer tarafındaki uyuşturucuyu istemişti. Kafası o kadar iyiydi ki Annie'nin sesini neredeyse mükemmel bir şekilde taklit edebiliyordu. Gerçek canavarlar sizi yavaş yavaş canlı canlı yiyenlerdir. Bir şişe ya da iğneyle gelen ya da sabahları yataktan kalkamamanızın nedenlerini oluşturan türden. Bazen canavarlar sizi büyüten ya da sizi en çok sevenlerdir. Ama onları içeri almak ya da almamak size kalmış.